Getirildiği söyleniyor. Sizin yorumunuz bu konuya ilişkin ne olur?
Ek olarak AYM'nin resmi sitesinden İletişim Başkanlığı'nın iptal edilen kararlarını hatırlatan bir paylaşım da yapıldı. Ve paylaşım saniyeler içinde kaldırıldı ama AYM sitesine de şu anda erişilemediği görülüyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Instagram konusunda bir küresel saçmalık, bir de ulusal saçmalık yaşanıyor. Küresel saçmalık, Meta denen Instagram ve Facebook'un sahibi olan kuruluşun Haniye ile ilgili paylaşımlardan dolayı o paylaşımlara kısıtlama getirmesi. Ulusal saçmalık da bunu protesto etmek için Instagram'ın tamamen kapatılması. Bu kararların ikisinin de kabul edilebilir tarafı yok. Bu tip bir hizmet sağlayıcının, böyle bir sosyal medya ortamının kendi ülkesinin çıkarlarını ya da kendi ülkesinin eleştirildiği durumda özgürlükleri kısıtlaması kendi bindiği dalı kesmektir. Orası bir özgürlük ortamı. Her fikir özgürce ve kısıtlanmadan, suç içermedikten sonra paylaşılabilmeli. Bunu kısıtlayan Meta da yanlış yapıyor. Ama bunu görüp de buna misilleme yapmak için Instagram'ı dünya kadar insan oradan haberleşiyor, oradan ticaret yapıyor, oradan sipariş veriyor ve dünya kadar genç Türkiye'de Instagram'ı kullanıyor ve buna kısıtlama getiriyorsunuz. Tamamen saçmalık, tamamen yanlış ve bu kararı hangi kafa nasıl alıyor? Mesela bu kararı alıp da nerede ilan ettiniz? Bu karara hangi yargı merciinde nasıl itiraz edilecek? Bunların düzenlemeleri yok ortada ve tamamen kabul edilemez sansürcü bir zihniyet. Bunu yapanlar gerçekten çağ dışı insanlar. Ben bütün gençleri şunu hatırlatmak istiyorum. Bugün Türkiye'yi yönetenler canları istediğinde Türkiye'yi yönetenler canları istediğinde Türkiye'yi yönetenler canları istediğinde 2 gün 3 gün Instagram'ı kaybedebiliyorlar. Mesela çok başvurduğunuz Wikipedia'yı internet ve sosyal medya erişimine hiç yasak gelmeyecek. Bunlara yasak gelmemesi için gençlerin bugünkü iktidarı iktidardan engellemesi gerekiyor, yasaklaması gerekiyor. Hep birlikte bugünkü iktidarı engelleyeceğiz. Bir daha kimse Instagram'ı, Twitter'ı, sosyal medyayı engelleyemeyecek. Gelelim Anayasa Mahkemesi'nin kararına. Anayasa Mahkemesi partimizin başvurusuyla, altında benim de imzam olan başvurumuzla İletişim Başkanlığı'nın yetkilerini tarif eden, sınırlarını çizen ve yapabileceklerini söyleyen 3 maddeyi, ikisini ikiye karşı, birisini de üçe karşı geri kalan üyelerin oyuyla iptal etti. Zaten bunu söylüyorduk. İletişim Başkanlığı sansürün başkanlığı olamaz diyorduk. İletişim başka bir şey, sansür başka bir şey diyorduk. Ama onlar o kanunu yaptılar. Ben de o gün mecliste demiştim ki göreceksiniz bunu Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz ve iptal edilecek. Bugün iptal edildi. İptal edilmesini duyuran Twitter paylaşımı kondu. Birkaç dakika sonra tweet silindi. Ardından da AYM'nin sitesine erişim engellendi. Ya nasıl bir memlekette yaşıyoruz? Anayasa Mahkemesi kararları herkes için bağlayıcıdır ve bu millet için adına verilen kararlardır. Tutuyorlar bu kararın önce tweetini kaldırıyorlar, sonra erişimini engelliyorlar. Tam bugün yaşananlar bizim ne kadar haklı, Anayasa Mahkemesi kararının ne kadar doğru, İletişim Başkanlığı'nın da ne kadar gözü dönmüş olduğunu gösteriyor. Çıkarılan kanunlarla İletişim Başkanlığı adeta hiçbir demokratik ülkede ve hiçbir kanunla kurulmuş kurumda olmaması gereken yetkiler kullanıyorlar. Bunun adı sansürcülüktür. Bunun adı baskıdır. Bunu yapamazlar. Yapamayacaklarını hakimler söylüyor. Ona da erişim engeli getiriyorlar. Bu hakimler ki tamamına yakını Recep Tayyip, hatta bir üye hariç tamamı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atanmış hakimler. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın adaletine güvendiği hakimler. Biz eleştirebiliriz, biz tartışabiliriz ama Recep Tayyip Erdoğan bunlar bu göreve atanabilecek en iyi hakim diyerek, hatta sonuncusunu malum dura düşüne 3 ayda 4 ayda falan atadılar. Her bir hakimi kendileri atıyorlar. O hakimler diyor ki yanlış yapıyorsunuz. O hakimlerin kararlarına da uymuyorlar, saygı duymuyorlar veya işte böyle saçmalıklarla üstüne gitmeye çalışıyor. O sitede açılır, o karar da uygulanır. Ama bunların hepsinden birden kurtulmanın bir tane yolu var. Artık sandıktan başka çare yok. Bunları gençler, bunları demokratlar, bunları bu ülkenin artık hukuka saygılı bütün insanları seçimde bir daha gelmemek üzere geri gönderecekler. Başka çaresi kalmadı bu işin.
Teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkürler. Emeklerinize sağlık. Yemek yediniz.